Bir insanın sizi gerçekten sevip sevmediğinin göstergesi sizin ahiret hayatınızı ne kadar düşündüğü ile orantılanabilir. İnsanlar bu dünyada sevdikleri için gerek maddi gerek de manevi fedakarlıklarda bulunabilirler. Bu zaten beklenen de bir şeydir. Ancak ahiret hayatına baktığımızda İnfitar suresinin 19. ayeti Estaizu billah يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسُ لِنَفْسٍ شَيْئَ وَالْاَمْرُ يَوْمَ اِذِلِّ O gün hiçbir nefis Hiçbir nefis için bir şey yapamayacaktır. Yani yetki ve otorite Allah'a aittir diyor mübarek Kur'an. Demek ki o gün sorgu bireysel olacak. Hatta her ne kadar ölüm şeklimiz ister kalabalık olsun, ister yalnız başımıza da olmuş olsak nihayetinde mezara tek başımıza gireceğiz. Madem ahiret gününde yetki Allah'a ait, o halde seven insan bugün şimdi ve burada ahireti imar ve inşa edebilmeli. Zira inanan kimse için sevginin göstergesi budur. Bu inşanın ve imarınsa temel kodu ve parametresi emr-i bil maruf nehy-i anil münker yani iyiliği emredip kötülükten sakındırabilmek. Eh o halde sözün özü madem ki Rabbimiz baki ve ölümsüz o halde Allah için sevmek sevgiyi ölümsüzleştirmek demektir. Selametle kalın.